Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle sağlık, afiyet ve huzur diliyorum hepinize. Bugünkü yapacağımız yemeğimiz zeytinyağlı fasulye. Fasulye yarım kilo kadar fasulyem vardı. 2 domates bu yemek için lazım olan malzemeler. Bir tane kuru soğan ve zeytinyağlı yapacağımız için zeytinyağımız var. Pratik ve kolay bir şekilde yapmayı göstereceğim sizlere. Annelerimiz daha önceleri soğanı kavurarak yaparlardı. Ama ben daha lezzetli olduğunu düşündüm. Yeni bir tarif vereceğim size ve ben yıllardır bunu böyle yapıyorum fasulyeyi. Yarım kilo fasulyem vardı. Güzelce yıkadım, temizledim ve elimle kırdım. Bıçak kullanmadım. Metal biliyorsunuz sebzelerin lezzetini alıyor biraz. Kırdım güzelce ve önceden soymuş olduğum iki tane domatesim vardı. Bir tane de kuru soğanım var. Sizleri oyalamamak adına da onları daha önceden soydum, hazırladım böylece. Evet arkadaşlar, şimdi küp küp doğramış olduğumuz soğanlarımızı tenceremizin içine alıyoruz. Bakın ne kadar kolay ve pratik olduğunu siz de göreceksiniz şimdi. Zaten kısa bir video olacak bundan dolayı da. Soğanlarımızı şöyle yerleştirdik. Evet. Şimdi fasulyelerimizi yerleştiriyoruz tenceremize. Evet, iki tane doğramış olduğumuz domatesimiz vardı küp küp. Şimdi de bu domateslerimizi üzerine koyacağız. Şu şekilde yaklaşık hemen hemen fasulyelerin üzerine kapatacak şekilde olsun arkadaşlar ve hiç susuz pişireceğiz. Yaz domatesleri görüyorsunuz, çok güzel sulu zaten. Ekstra su katıp da yemeğin lezzetini azaltmaya da çok gerek olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Evet, bu şekilde. Şimdi Zeytinyağımızı aldık ve istenilen miktarda tuz ve yağ, biliyorsunuz bu herkesin damak zevki farklı. Evet. İstediği kadar kullanabilir herkes. Ve arkadaşlar şimdi tuzumuzu ilave ediyorum. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi tenceremi alıp ocağa koyacağım ve kısık ateşte pişireceğim. Çünkü yemekler ne kadar kısık ateşte pişerlerse o kadar lezzetli oluyor. Annelerimizden de biz böyle öğrendik. Ve bunlar da bir pratik, bir ekstra bilgi olarak aklınızda kalsın. Hızlı pişen yemek lezzetli olmuyor maalesef. Evet, yemeğimi ocağın üzerine aldım ve kapağını kapatıyorum. En kısık ayarda da pişecek. Yaklaşık 45 dakika kadar pişmiş olan fasulyemi şu anda kapağını açıyorum ve çatalla kontrol edeceğim. Evet, fasulyeler yumuşacık olmuş. Pişmiş, hemen hemen pişmiş. Evet, bu aşamada şimdi şöyle bir kaşık, yaklaşık bir yemek kaşığı kadar salçam var. Onu güzelce bir çay bardağı kadar suyla ezip sos haline getireceğim. Şöyle arkadaşlar. İçinde pürüz kalmayana kadar güzelce karıştırıp sos haline getirmiş olduğum salçamı, evet, şimdi yemeğimin üzerine ilave edip şimdi salça sosumu ilave ettikten sonra şimdi bir 3-5 dakika kadar daha kaynayıp salçasıyla da özleşmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz harika pişti. Güzel kokusunu da bıraktı. Şöyle gördüğünüz gibi hiç su koymadığımız halde kendi fasulye ve domatesin suyunu bıraktığı için çok susuz bir yemek olmadı.
Fasulyemiz servis tabağında hazır. Böylece tarifimizi tamamlamış olduk. Yapan, deneyen, yiyen arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Abone olmanızı bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.